Devrede birlikteyiz. Galler karşısında bence fena bir ilk yarı oynamadık ama son 10 dakika tabii çok durdu. Kafa kafaya tokuşan Galler'le oyunculardan dolayı. O yüzden birazcık oyun durdu ve sonrasında konsantrasyon kaybı yaşadık ve bir tane şutları var. O da direkten döndü son saniyelerde. Yani son saniyelerde demeyeyim ama son 2-3 dakikada gelen bir bizim konsantrasyon eksikliğimizde orta sahayı çok hızlı geçtikleri ve direkten dönen bir pozisyonları var. Onun haricinde biz daha etkiliyiz. Şimdi chatte de gördüm. Kerem'in pozisyonu abi net penaltı. Yani ben hakem göremez onu, çok anlayabiliyorum. Çünkü Kerem Davis'te arka arkaya gidiyorlar. Yani Davis arkadan geliyor, onu ittiriyor gibi gözüküyor. Yani hakem de öyle görmüş olabilir ama Kerem'in o kadar sakatlanıp yerde yatmasının bir sebebi var. Çünkü ayağına, bileğine arkadan darbe geliyor. Normal şartlarda bu pozisyon orta sahada olsa kırmızı kart olabilecek düzeyde bir pozisyon bence. Çünkü bileğine basıyor. İstemli ya da istemsiz. Belki istemsiz olduğu için sarı kart verilebilir. Hani ayağını basıp da o gerginliği söylüyor ya hakemler, devam ettirmiyor pozisyonu diye. Ama orada arkadan bileğine basıyor. Bastığında Kerem'in koşusunu engelliyor. Faul yapıyor yani. Ve bunun VAR'dan incelenip de penaltı verilmemesini ben anlamıyorum. Penaltı artı sarı kart bekliyordum. Şaşırdım yani. Penaltıya gitmemesine şaşırdım. Devamında hakem zaten oynatmaya çalıştı. Ona bir şey demiyorum. Oynatmaya çalıştığı için de onlarda da yerde oyuncu kaldı. Bizde de yerde oyuncu kaldı gibi enteresan şeyler yaşandı. Bu birinci notumuz. Bunun haricinde adamların yaptıklarına bizim yaptıklarımıza değineceğim. Kerem bu arada santrafor oynuyor. Tabii ki zaten maç içinde fark etmişsinizdir. Maçın başında konuşmuştuk. Maç öncesinde daha doğrusu. Yani ben burada Kerem'i santrafor oynatırım demiştim. Yunus'u sol kanat, Barış'ı sağ kanat yaparım demiştim. Siz UEFA'nın verdiği 11 dizilişine Barış santrafor gözüküyor diye inanmayın da demiştim. Ama ben yine de Barış'ı oynatmasını bekliyordum santraforda ve böyle en mantıklısı olur demiştim. Hoca tam tersine Yunus'u yine sağda daha çok beğendiğini herhalde düşünüyor. Barış'ı da solda. Bu aslında ters ayak kullanımı birazcık da bu oyuncuların da bitiricilik yapmasını istiyorum anlamına geliyor bence. Yani ortadaki oyuncuyu hazırlayacak oyuncular değil bunlar. Yani çünkü ortadaki oyuncu hazırlanacak bir santrafor değil. Dolayısıyla burada birazcık daha içeride kat eden, daha forvet, kaleye yakın kanat forvet oyuncuları gibi olsun istiyor bence hoca. Mantıksız değil. Ters ayaklı oyuncuları kullanmak bu anlamda mantıksız değil. <coughs> Arda da burada 10 numarada ve aslında beklediğimiz oyunu bu şekilde görüyoruz. Üçlü olur mu olmaz mı diye konuşuyorduk ama olmadı. Takımın eksiği demeyeceğim ama şu anda net bir şekilde hani diğer oyunculardan geride gözüken oyuncu bence Eren. Çünkü biz takımca ileri çıkıyoruz. Hatta Merih'in sağ beke, yani sağ kanada kadar falan gittiğini gördük. Abdülkerim'in aynı şekilde şuralara kadar falan geldiğini gördük ama Eren Barış ikisi birden olmuyor. Yani çünkü Eren'in çok iyi oynadığı maç kim vardı önünde? Kerem vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ve burada Kerem'in tekniği ve yeteneğiyle Eren birazcık kapanabiliyordu ama Eren de Barış da burada ikisi de inanılmaz teknik oyuncular olmadığı için, ikisi de alıp dümdüz giden oyuncular olduğu için bu ikili bu tarafta pas yapıp da bir şey oluşturamıyor. Yani burada sıkıntımız o. Eren hücumcu bir bek. Evet, savunmada zaafları var. Verdiği pas hatası da bence sıkıntıydı. Ama şu an sol kanadımız hiç işlemiyor. Çünkü Eren buradan gidecek, Barış ona çıkaracak, orta açacak. Ama Barış bunu yapmıyor. Ya da Eren Barış'a o pozisyonları hazırlamıyor. Eren buradan Barış'ı kaçırmıyor. Burada Ferdi olduğu zaman Ferdi biraz daha merkeze de gelebildiği için şuradaki oyuncu şöyle kaçırabiliyordu. Tabii ki Ferdi performansı beklememek gerekiyor Eren'den ama bu aksayan kısım. Yani ben burada Eren'i çıkarmam tabii ki. Çünkü başka sol bek yok. Maç önünde de konuşmuştuk. Yani kimi koyacaksın diye. Burada Barış'ı çıkarmak daha mantıklı bence. Çünkü Barış da gitmiyor. Yani kaleye yaklaşmıyor, şut çekemiyor. Çalım zaten yok. Hani fiziksel mücadele var ama onun haricinde çok bir şey katamıyor. Burada Kenan'ın cezalı olması o anlamda bence kötü oldu. Buraya sol kanat olarak kim girebilir diye bakıyorum. Yani burada Semih diyebilirsiniz. Ben katılmam Semih'in sol kanat olarak Barış'tan fazlasını verebileceğini düşünmüyorum. O yüzden oyun sistemine değişikliğe giderim. Barış'ı dışarı alır. Kerem'i Kerem'i sola çekerim. Buraya bir santrafor sokarım. Semih olur, Enes olur. Buraya bir santrafor sokmak daha mantıklı. Yani şu anda bir değişiklik yapacağını beklemiyorum bu arada Montella'nın. Muhtemelen 60-65'e kadar yapmaz çünkü fena bir oyunumuz yok. Yine iyi oynuyoruz. Çok fazla şutumuz var. En son 11'di şeyin gösterdiği. Evet, 12 ile bitirmişiz. 12 şutumuz var ama şutların hiçbiri de böyle aman aman pozisyon değil. Bir tek Yunus'un pozisyonu var. Kerem'in attığı ara pasında Yunus karşı karşıya kaçırdı biliyorsunuz. O pozisyonda da sanıyorum offside vardı zaten. Gol olsa da sayılmayabilirdi. O da zaten tek büyük şansımız olarak geçiyor. Onun dışında çok fazla uzaktan şut deniyoruz. Hep zaten söylüyorum, Montella evet şeyi övüyor. Sürekli şut sayımızın fazla olmasını da övüyor. 26-27 şut çekiyoruz belki maç başına. Ama çektiğimiz şutların çoğu da ceza sahası dışından ve bazen de pas, yani yanlış pas tercihleriyle oluyor. Bu yüzden mesela Arda Güler'in burada topu aldığın tribünün de gaza getirerek vur diye bağırmasındansa burada Yunus'a pas vermesi ya da içerideki Kerem'e pas vermesi bizim için daha hayırlı olacak. Bu sadece Arda özelinde değil. Kerem'in de vurmaya çalıştığı abuk subuk şutlar var. Orkun'un da var. İşte Hakan'ın da uzaktan vurduğu bir şut var. Barış'ın da var. Yunus'un da var. Hepsi öndeki bütün oyuncularımız gereksiz bazen erken hücumu sonlandırmak için şut çekiyor. Şunu anlayabiliyorum. Milli takımda 3. bölgede inanılmaz iyi anlaşamayabilirsin. O yüzden uzaktan şutu bir tercih olarak çözebilirsin, düşünebilirsin. Ama bunun sürekli olması uzun vadede bizim işimize yarayacak bir şey değil bence. Onun haricinde rakip takım yaptığı şey şu. Biz baskı yapıp da topu alma konusunda, önde alma konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü genellikle <coughs> oyunu üçlü olarak kuruyorlar. Roberts, Rodon, Davis olarak ve burada Sheehan'la Williams, burada Williams içeri doğru giriyor ve sanki ikinci bir orta, ekstra bir orta sağlıyor ve 3'e 2 basıyorlar. 3'e 2 açıyorlar oyunu. O yüzden biz de Kerem ve Arda ile birlikte önde bastığımız için onlar 3 kişiyken buradan Orkun'la Hakan'ı getirsem bile onlar 3 kişiyken biz burada eksik kalıyoruz ve rahat bir şekilde çıkabiliyorlar. Ne zaman topu alıyoruz?
Oyun kurmayıp daha hızlı, hızlı oynamaya çalıştıkları zaman geçiş oyununda her zaman burada Hakan'la, Orkun'la ve gerekli zamanlarda stoperler öne çıkarak topu tekrar kazanıyoruz. Onda sıkıntı yaşamıyoruz ama kontra ettiğimiz zaman sıkıntı yaşayacağız ki Eren'in burada verdiği pas kesinlikle kabul edilemez bir pas. Direkt rakibe verdiği ve kontra atak verdiğimiz Johnson'ın ayağının kaydığı bitiremediği pozisyon yani net bir gol pozisyonuydu. Tabii ki büyük bir şans olarak ya da gol beklentisi olarak istatistiklere geçmeyecek çünkü oyuncu şutu çekemedi. Ama net bir pozisyondu bence. Onun haricinde de yine savunma geçişinde burada şuralardan bir yerden Wilson'ın şutu direkten döndü. O da bence önemli bir pozisyondu. Yani adamların teknik olarak baktığınızda evet biz daha çok şut zorluyoruz, daha çok pozisyona giriyoruz gibi gözüküyor. Ama iki kere geldiler ve ikisi de bence net diyebileceğimiz pozisyon. Biri direkten döndü, diğeri adamın ayağı kaymasaydı belki gol atacaktı. Ama bizim oyunumuzun tabii ki olumsuz yanı da bu. Yani biz bu kadar önde oynamak istersek, bu kadar topa sahip olmak istersek bu olacaktır. O yüzden bir şey demiyorum. Sadece bu çok fazla şutumuzu, dengesiz şutlarımızı azaltıp daha net şutlara gitmek gerektiğini düşünüyorum. <coughs> Bir saniye, tamam. Onun haricinde başka ekstra bir notum yok. Sizinle sohbete bakacağım zaten. Değişiklik isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Onu soracağım. Merak ediyorum. Kim girmeli, kim çıkmalı, neler düşünüyorsunuz? Chat'e de bakalım. Siz beğeni butonuna da basarsanız bir yandan sevinirim. İlk başta 3 yıldız gözüküyordu anketimizde. Milli takımın ilk yarı performansı sonradan 2 yıldıza düşmüş. Tabii ki bu milli takımın bizi daha iyi oyunlara alıştırdığının da bir işareti olarak düşünüyorum. Bir saniye. Tarık Kara'da 22 lira göndermiş. Atakları bitiremiyoruz. Forvet şart bence bu takıma demiş. Teşekkür ederim bağışın için. Yani evet, forvet şart mı? Bu tartışılır. Oyun gücünü de düşürecek bir şey olabilir şu anda. Çünkü Kerem'in buradaki rolü de aslında verimsiz işlemiyor şu ana kadar. Ben onun yerine aslında bu tarafın verimsiz olduğunu düşünüyorum. Ama burada da şu anda sol kanat yedeğimiz yok. Sol kanat yedeğimiz olmadığı için ben Kerem'i buraya çıkarıp buraya bir santrafor almayı daha mantıklı bulabilirim şu anda. Ya da sağ kanat yedeğimiz de yok. Yani burada İrfan Can sakat olmasa en azından İrfan'ı sağa alırsın, Yunus'u sola çekersin. Kerem burada tutmaya devam edersin. Bence Kerem işini iyi yapıyor santraforda, sahte 9'da. Ama şeye katılıyorum. Yani kutu içinde bir fazlalık yapabilsek iyi olur. Çünkü kanatlardan gelebiliyoruz. İçeri çevirdiğimizde hani orta açtığımızda içeride ortaya kafa vuracak biri olmadığı için ya da o kutunun içinde çok zorlayacak Kerem Yunus haricinde etkili oyuncu olamadığı için zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz. Kerem sola kaysın, Semih Barış yerine girsin demiş Tarkanium'da. Eren Elmalı çıkıp Emirhan Topçu şart demiş. Şart değil hanım Demir. Yani şu anda evet Eren iki tane pas hatası yaptı. Onun dışında hücuma da çıkartabildi bir pozisyonda bizi. Yani ben şu anda şeye katılmam yani. Kesinlikle bu değişiklik yapılmalı diye. Bir kere sol bek değişikliğine değişiklik haklarınızı harcamak istemezsiniz bir sakatlık olmadığı sürece ya da çok kötü bir oyun olmadığı sürece. Dediğim gibi Eren şu anda bence kötü gözüküyorsa bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi <coughs> önünde Barış'ın oynuyor olması. Yani Barış burada oynadığı zaman ikisinin de teknik olarak kapasitesinin sınırlı olmasıyla bu kanadı kullanamıyoruz. Burada Kerem olduğu zaman Kerem Eren'e de alan açacaktır bence. Daha fazla pozisyon olacaktır. Hem de isim olarak da daha kafiyeli olacaklardır diye düşünüyorum.
Yunus pas veremiyor demiş Kamilcan. Katılmıyorum. Barış çıkıp ya Yunus orada bu arada bir tane pozisyon vardı. Şut çekmesi gerekiyordu. Pas vermeye çalıştı. Şurada sağdan girdiği pozisyon spiker de söyledi. Yani burada artık vuracaksın yani. Çünkü içeride iki kişi Kerem'i tutuyordu. Orada Kerem'e pas verene kadar artık vuracaksın. Yani Yunus sağ ayağına ne yazık ki güvenmiyor çok fazla. Belki geliştirmesi gerekiyor da. Ama o pası yani vermek yerine şut çekse iki forvetinden biri de iki ayağından biriyle de sıkıntı olmazdı. Kerem sola, Barış yerine santrafor. Yardımcısıyla anlaşamadığı için gol yedik, offside olmasaydı verecek miydi demiş futbolizm. Verecekti. Yardımcısıyla anlaşamadığı gibi bir durum yok. Bizim oyuncularımız, yani bir kere hakem, yan hakem hatalı. Devamında bizim oyuncularımız hatalı. Çünkü yan hakem pozisyon bitmeden, yani şöyle bir şey var. Yan hakem orada bayrağı kaldırıyorsa hakemin durdurması gerekiyor. Ama burada ne oldu? Hakemin orada kaldırmaması gerekiyor bayrağı. Çünkü yakın bir pozisyon. Hakem de şaşırdı zaten. Niye bayrağı kaldırıyorsun ki diye. Devamında <coughs> oynatırsın pozisyonu, sonrasında VAR kontrolü olması için offside verirsin. Önce dersin ki yani pozisyon oynadı, offside oldu, şimdi veriyorum offside. Yan hakem böyle çalışıyor zaten normalde. Oradaki hakem bence çok tecrübeli olmayabilir. Heyecan yapmış olabilir. Yanlış bir karar verdi. Orta hakem de oynattı. Yani pozisyon bir bitsin görelim, ondan sonra offside dedi. Doğru olanı yaptı orta hakem. Orada niyeyse yardımcı bayrağı kaldırınca bizimkiler düdüğü duymadan durdu. Durmaması gerekiyor. Bizimkiler düdüğü duymadan durmayacak abi. O sıkıntı. Kerem'e penaltıyı konuştuk Berat. %100 penaltı bence. Barış Galatasaray'da baskıyı kırmak için uzun top atabileceğim bir oyuncu. Milli takımda büyük takımlara karşı oynamadığımız sürece oynamamalı demiş Mert. Katılıyorum. Yani birebir tabii ki değil ama katılıyorum. Yunus çıksın, Semih girsin. Fatih Çelik nasıl bir mantık kurdum bilmiyorum. Bir kere Semih sağ kanat oynamıyor. Yani Yunus'un yerine girip ne yapacak? Barış'la onun yerini değiştireceğim. Barış aksıyor bence. Bilmiyorum, mantıklı gelmedi. Yani nasıl bir bağlantı kurduğunu açıklarsan iyi olur. Deminki arkadaşımız gibi. Ferdi'nin hem defansif hem de hücuma verdiği etkiyi arıyoruz. Özellikle hücumda Ferdi'nin fiziksel ve teknik gücü inanılmaz demiş Berke Yaman. Aynı zamanda oyun kurulumunda çok büyük bir artı sağlıyor bence. Çünkü buradan mesela Eren'le çıkamıyoruz. Şöyle oluyor. Abdülkerim, Merih, Mert üçlü diziliyoruz. Ve ben anlamıyorum bunu niye böyle yapıyor. Sürekli böyle oluyor. Hep 3-1 kuruyoruz biz şeyi. Oyunu hep bu şekilde kuruyoruz. 3 tane gerideki oyuncu, bir tane de Hakan ya da işte Orkun geliyor. Hep böyle kuruyoruz oyunu milli takımda. Bunun nedenini bilmiyorum. Zaten kuramadığımız zaman da uzun vuruyoruz. Seken topları toplamaya çalışıyoruz. Bir stratejidir tabii ki ama bana çok mantıklı gelmiyor. Burada ikinci oyuncuyu koyamamak mantıklı gelmiyor. Ferdi olsa Ferdi'nin burada Eren'in çizgiye basmasından ziyade içeride gelmesiyle bazen buradan driblingle yarabiliyor. O farkı görüyoruz. Eren de bugün bir kere yaptı ama buradan yardı ve buradan yardığı için bizimkiler içeri geçse de zaten bir şey olmayacaktı. Pozisyon öldü. Hiçbir yere varamadı. Dal Dalot 45 lira göndermiş. Teşekkür ederim. Eren solu genişletebilir. Sola Semih kanat forvet demişsin. İşte burada Semih'i bence santraforu koyup Kerem'i buraya almak daha mantıklı. Çünkü Kerem de kanat forvet gibi içeri giren bir oyuncu. Eren burayı o zaman genişletebilir. Burada Barış'ın sıkıntısı ne? Barış çizgiye daha yakın oynuyor. Aynı zamanda o teknik becerisi de daha kısıtlı olduğu için buradaki o pas akışını sağlayamıyorlar diye düşünüyorum. Yani Semih'i alacaksam ben Semih'i santrafora atarım. Kanada koymam. Kanat da çok etkili olacağını düşünmüyorum. Yani Eren'le birlikte yine çok iyi olacağını sanmıyorum.
Kerem %90'lık pozisyonda Barış'a pas vermese Barış nasıl aksıyor tam olarak? Anlamadım soruyu. Gung Ho. Onun dışında takımımız itiraz yerine oynamayı durdurması, anlamadım bunu da. Barış bence yeterli şu an, çok adam çabalıyor, top çalıyor Mevlüt Dinç. Ya savunma olarak bir şey demiyorum Barış'a zaten. Ben hücum anlamında yaratıcılığımızı kısıtladığını düşünüyorum. Kenan Barış, Kenan yok arkadaşlar. Melek Melek yazmış. Kenan cezalı. Bir önceki maçlarda 45'ten sonra Barış'ın çıkmasıyla maçı almıştık. Aynı yolu Montella tekrar izler mi sence hocam? Ben değişiklik yapacağını düşünmüyorum. Şu anda iyi giden bir oyun var aslında. Son 5-10 dakika tabii oyun durduktan sonra bence birazcık şeyimiz bozuldu. Konsantrasyonumuz bozuldu. Onun dışında iyi bir oyun vardı. O yüzden ben şu anda şey yapacağını düşünmüyorum. Değişiklik yapacağını düşünmüyorum. 60 gibi Barış'ı çıkarıp yerine bir santrafor sokabilir diye düşünüyorum. Enes denesek <coughs> işte Enes de olur, Semih de olur. Farklı bir oyuncu gerekebilir. İrfan cezalı değil, sakat. Kenan cezalı. Barış Yunus'un kanadına Semih forvete benzer şeyler gelmiş. İso artı Okay sok, Hakan Orkun çıkar, Barış çıkar, Semih sok. Love neler yaşadın bilmiyorum ama inanılmaz. Yani takımı ne kadar geri yaslayabilirim, geri götürebilirim değişikliklere olur. Orkun'u çıkarıp İsmail ve Okay'ı düşünebilir mi? Orkun ve Hakan aynı anda verimli olmuyor bence. Hamur abi hiç katılmıyorum. Özellikle son iki maçı izlemediğini düşünüyorum. Orkun ve Hakan'ın orta sahada olduğu iki maçta inanılmaz domine ettik oyunu. Bugün de bu kadar topa sahip oluyorsak, bu kadar fazla şut imkanı buluyorsak Orkun'la Hakan'ın burada birlikte oynuyor olması bence etkisi büyük. Ve İsmail şu an formsuz. Okay bence de evet olabilirdi. İsmail formsuz. İsmail Hakan yine olabilirdi. Çünkü ikisi birlikte birbirini iyi tamamlıyordu ama ben şu anda orta sahada kötü giden bir şey yokken değiştirmem. Yani zaten iki kere geçiş hücumu yakaladılar. Onun haricinde yakalayamadılar. Burada da ben orta sahalara bir sorun çıkarmam. Gayet iyi oynuyorlar. Derken İsmail giriyor demiş bir arkadaşımız. Şu anda göremiyorum. Hakan Orkun'u 0-0 iken bozmak saçmalık demiş ya. Yani saçmalık ağır tabii ama ben de olmaz diye katılıyorum. Mantıklı değil diye düşünüyorum. Değişiklik var mı? Varsa aşağıda yazarsınız. İsmail nasıl formsuz hocam? İso artı Okay hayvan gibi basıp alır topu, her şekilde adamlar kontra tam ve adamlar kontra yapıyor. Tamam da top bizdeyken bizim yetenekli oyunculara ihtiyacımız var ya, biz kontra yapacak olsak evet İsmail Okay olabilir. Çok bence radikal yine. Ama şu an olmaz. İsmail nasıl formsuz diyen arkadaşlar valla enteresan. Hatırlarsanız son Avrupa maçında 45. dakikada mı ne oyundan almıştı Mourinho hatırlarsanız. Hocam sizce 9 numara ihtiyaç var mı? Bence işte Barış'ı çıkarıp 9 alabilir diye düşünüyorum. Bir değişiklik var mı şu anda oyuna giren? Varsa yazar mısınız? Çünkü kimse yazmadı. İsmail defansif oyuncuya gerek yok, gol lazım demiş İskelet Adam. Ben de katılıyorum. Barış'ın set oyununda kaybettiği toplar bizi yoruyor demiş Ümit Biçen. Evet, Barış'la ilgili anlatmaya çalıştığım şey bu zaten. Barış set oyununu oynayamıyor. Barış kontra atak oyuncusu ve top bizde, set oynuyoruz. İsmail kimin yerine girdi arkadaşlar? Orkun'un yerine mi? Hakan mı? Hakan yoksa sakatlanmıştır. İsmail Hakan tamam. Hakan yok, çıktıysa Hakan sakatlanmıştır. Çıkarmaz Hakan'ı. Orada bir sıkıntı vardır. Sakatlıktır. Sakatlıksa mantıklı. O zaman İsmail'i alırsın. Maç sonu birlikteyiz arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız maç sonunda görüşürüz. Teşekkür ederim katıldığınız için. Tekrardan maç sonunda milli takıma başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.